Kolay ve lezzetli tembel makarnası. Bir borcama beş yüz gram makarna, iki adet doğranmış domates, yarım doğranmış soğan, iki yüz gram doğranmış jambon, yarım doğranmış kırmızı biber ve bir doğranmış sosis ekleyip güzelce karıştıracağım. Tarifin keyfini çıkarın. Ayrıca size tariflerimi takip ettiğiniz için teşekkür edebilmem için bizi nereden izlediğinizi söylerseniz çok sevinirim. Şimdi bir kaseye altı yüz mililitre su, altı yüz mililitre süt, iki yemek kaşığı krem peynir, bir paket krema, iki yumurta, bir çay kaşığı sarımsak, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı biber ve biraz maydanoz ekleyip güzelce karıştıracağım. Bu baharatları damak tadınıza göre dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Bu makarna tarifini yapması gerçekten de çok kolay ve çok lezzetli oluyor. Herkesin bayılacağına eminim. Bu karışımı makarnaya koyduğumuz borcama aktaracağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu tarifi beğendiniz demektir. O zaman videoyu beğenip yorumlara makarnaya bayılırım yazmayı unutmayın. Makarnayı kenarlarına kadar güzelce yayacağım ve en üstüne birkaç dilim kaşar peyniri koyacağım. Bu tarifi mutlaka evde deneyip nasıl olduğunu bana anlatın. Öğrenmeyi çok isteriz. Üzerini alüminyum folyo ile kaplayıp elli beş dakika boyunca pişirmek için fırına alacağım. Ve tarifimiz hazır. Geriye sadece afiyetle yemesi kaldı. Umarım tarifi beğendiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.